Evet, kurşun arkası takımı yapıyoruz.
Şöyle yüzümüzü gözümüzü açalım. Kendimize gelelim.
Evet Murat Usta, sen şimdi tarif et.
Kurşun arkası kaşık sahte atacağız. Hazırlık yapıyoruz şu an.
Kullandığımız kaşık ne? Herhangi bir özelliği var mı?
Kullandığımız teneke yok. Herhangi bir özelliği yok.
No name. İsimsiz yani.
Öyle hafif, isimsiz hafif teneke kaşık ama şu kavisi verdik.
Kavis veriyoruz. Öteki tarafı yaldızlı mı?
Evet. Tarafı hologramlı.
Hologramlı mı? Hologramlı, güzel.
Hologramlı biraz hareketli bu ara. Hologramlı tercih ediyoruz.
Bir aparat taktık yine.
Evet. Aparat. Aparatın peşine kurşun bedenimizi oradan aldık.
Bir kurşun. Kaç metre? Bu bir kamış boyu mu?
0.30 0.30
0.30 misine.
misina bedenimizi de kamış boyunu biraz geçiyor. Evet, şuralardan
Hemen kamış boyu oldu ama.
kamış boyunu biraz geçiyoruz.
Tamam. Bir kamış boyunu gezdik.
Geçtik. Hop. Kaşığımızı bağlayacağız. Biz kaşığımıza şu şekilde fırdöndü takıyoruz ki bedenimizi rahat bıraksın.
Ha, fırdöndü yapıyorsun bir tane.
Kendi etrafında rahat dönsün diye.
Çok güzel.
Evet.
Güzel bir rüzgar var ha.
Bir rüzgar da var.
Düğümü de gösterelim ya. Düğümü de gösterelim.
Evet. Halkayı yaptık.
Evet.
Halkanın etrafından 7-8 kere turluyoruz.
Turluyorsun. Misine 0.30 muydu? 31 miydi?
0.30 0.30 beden kullanıyoruz. Büyük balık çıkma ihtimaline karşılık 0.30 kullanıyoruz. Ben normalde 0.26 kullanıyorum.
Ha, güzel.
Olay bu.
Islatıyor musun? Yok. Islat.
Şimdi şurayı çok, buradaki olay şurayı çok fazla sıkmadan bunu oturtturup ondan sonra şurayı sıkmak ki bedeni yakmasın.
Ondan sonra. Evet. Zaten kopanların çoğu bu yüzden kopuyor.
Evet, o yüzden kopuyor. Burada sıkıyorlar. Çekiyorlar. Çekerken buradaki olayı yakmış oluyor. Evet, bir balık daha çıktı.
Oo, güzel almış. Meyhaneyi almışsın, meyhaneyi. Meyhaneyi almışsın.
Sarıdır saçları ferman yazdırır. Devamını Cem abi söylesin.
Devamını bilsen söylerdim. <laughs> Hadi hadi. Büyütün şunları da alalım. Çok güzel.
Güzel bir sarı.
Güzel.
Bedenimiz hazır. Bu arada 4.23 parça kamış kullanıyoruz.
Kamış ne? Kamış 4.20. Sembol. Sembio mu?
Yembos.
Sembos.
Yembos 400 150 Decathlon'un üst seviye kamışı.
Decathlon'dan aldım.
Güzel bir kamış, sert bir kamış. Atarı güzel. Makine Fliegen'in. Onu da hediye verdi Cem Aksoy bana.
Evet. <laughs>
Hediye getirdi.
Gariban makinesi ya, fliegen.
<laughs> Evet. Bunu da hazırladık. Atış ve çekişlerimizi yapacağız biraz sonra da.
Evet.
Niye böyle biraz masum bakıyor baksana şuraya.
Atış yapmak için bayağı bir yürüyeceğiz. <laughs> Bu arada sıraya giriyoruz ha. Öyle parayla değil, burada sırayla görüyorsun abi. Allah'tan bugün fazla sıra yok, kalabalık yok. Tabii böyle atış yaparken yürüyen vatandaşlara da yol vermek gerekiyor. Onları da sıkıntıya sokmayalım. Ama yat geliyor. Evet. Bu taraftan çek. Ben şöyle bir şuraya koyayım. Hazır olsun.
Evet. Yoldan geçenlere bakıyoruz.
Şu
Atış serbest.
yat bir gitsin.
Salla. Ya da bekle. Ateş. Ama geminin oraya kadar at.
Fazla yüklenmedik.
Ha?
Fazla yüklenmedik. Makine yeni hediye. Şey olmasın.
Evet. Şeyini çekiyor.
Ne oldu ki?
Yok, aşağı doğru bakıyor da ondan. Biraz yukarı çekmesi lazım.
Atışta dibi buldurmaya çalışacağız ama tabii takılıyor dibi bulunca. <laughs> Öyle de bir şey var.
Vallahi.
Dibi bulmayınca balık almıyor. İkisinin ortasını bulmaya çalışıyoruz.
Dipten taraya taraya getiriyor değil mi?
İşte işin en ince noktası o. İkisinin ortasını bulabilmek.
Niye takılıyor? İşte bu yüzden takılıyor. Dibe atıyorsun, dipteki parça taşları, kayalıkları takılıyor.
Biz kapatalım da ilk atışta takıldı olmasın.
Parayla değil bunlar Cüneyt. Sırayla biliyorsun. <laughs> Hadi. Cüneyt bu arada çok durdun ha.
Ya. <laughs> Kendi sarıyor. Üflüyorum sarıyor. <laughs> Hani balık nerede? Evet arkadaşlar, öyle ufak ufak aksiyon veriyoruz.
Sarımızı ne?
Yaklaşık 88 mi 87 mi öyle bir şey olması lazım. Bunun 3,5 devirli. 480 gram ağırlığında bir makine. Çok hafif. Hiç hissetmiyorsun. Sararken de bir şey anlamıyorsun. Şöyle kafana binse de biraz zor çeksek ama.
Bunda onu yaşayamazsın herhalde. Yaşatır ama.
Bakalım. Bir iki atalım. Belki iyi bir balık bindiririz. Yaklaştığımızda kamışımızın ucunu kaldıralım ki
Takmasın. Kaşık da güzel yüzüyor.
Kaşık güzel yüzüyor. Evet, bir iki atış daha yapacağız. Balığı bindirdiğimizde o anı hep beraber yaşayacağız inşallah. Stop. Hop, o ne lan? Onlara bizim sahilde sünnetçi diyorlar. Uğur'u kızdırdılar. Seni de mi? Hayda. Neyse biraz sonra bunu teslim edeceğim sana. Cüneyt. Bağlama onu, bırak öyle. Şundan bir atış yapayım, bunu teslim edeceğim. Şu bir gitsin. Var mı başka gelen?
Önünde şu an. Bir saniye az aksın şu. Az aksın bu. Solda hafiften. Tamam, solda atabilirsin. Cem Aksoy seni çeksin. <laughs>
Beraber falan. En son konuştuğumuzda.
Evet, balığı aldık. Güzel basıyor, ara sıra çekiyor. Makine çok rahat sarıyor tabii. Ama balığın ağırlığını da hissediyoruz. Hoppa! Evet.
Koptu bak, görüyor musun bak. İyi çektin. 2 saniyede karaya düştü.
İşte bu. <laughs> Rastgele. Cem Aksoy.